Şimdi burada düzgün altıgen demiş. Düzgün altıgenin şu küçük köşegeni ile K E ve K A doğrularının uzunlukları aynıymış. Hepsine çift çizgi koymuş. Şimdi biz düzgün altıgenin diğer küçük köşegenini çekersek, bakın şurası da küçük köşegen. Düzgün altıgen içinde. Bu çift çizgi olduğu için şurada küçük köşegen, bu da çift çizgi olur. Burada da çift çizgi var. Yani burada bir eşkenar üçgen oluştu. Şu eşkenar üçgenimiz. Eşkenar üçgenin bir içerisi altmış derece. Buraya altmış yapıştırabiliriz. Şurası yüz yirmi derece. Çünkü düzgün altıgenin bir içerisi yüz yirmi. Ee, burada ikizkenar üçgenimiz var. Düzgün altıgenin kenarları birbirine eşit olduğu için bu yüz yirmi ise altmış derece otuz otuz paylaşacaklar. Yani burası otuz derece olacak. Burası otuz derece olacak. Ee, şu büyük K E A üçgenimiz eşkenar üçgendi ve burası altmış derece olduğu için burası otuz ise şurası da otuz olacak. K E F otuz olacak. Yani bize sorduğu K E F otuz derecelik bir açı.